Peki şimdi esas meseleye gelelim. En bilinen manipülasyon yöntemleri neler? Gaslighting biliyorsunuz bu en popüler olan manipülasyon yöntemlerinden bir tanesi. Basitçe şöyle işliyor. Karşı taraf sizin deneyiminizi, yaşadıklarınızı, tecrübelerinizi, algınızı veya o anınızı inkar eder veya yeniden çerçevelerler. Öyle bir şey olmadı ile başlayan bir yolculuktur bu. Bu da zamanla ben hatırlamıyorumdan tutun galiba seninle ilgili bir sorun vara doğru gider. Mesela partnerinizin kötü bir söz söylediği halde ertesi gün ben böyle bir şey hatırlamıyorum dediğini düşün. Ya da iş yerinizde bir hata size mal ediliyorsa ve siz gerçek kanıtlar söylerken söylediklerinle aslında çelişiyorsun gibi tepkiler alıyorsanız burada gaslighting iş başındadır. Etkisi de derindir. Kişi yavaş yavaş kendi algısına, kendi hafızasına olan güvenini de yitirmeye başlar. Acaba ben mi yanlış hatırlıyorum? Acaba bende mi bir problem var diye düşünmeye başlar. Tabi bununla birlikte az bilinen ama yeni yeni popüler olmaya başlayan dijital gaslighting de var. Biliyorsunuz artık manipülasyon sadece yüz yüze değil, mesajlarda, sosyal medya gönderilerinde veya grup konuşmalarında da yapılabiliyor. Bir mesajı silmek, tarihleri çarpıtmak, değiştirmek, ben o mesajı hiç atmadım demek aslında hafızayı elektronik düzeyde yeniden yazmaya çalışma gibi bir durum.